Zeynep, Sinan Cengiz ve Doğan beraber. İsa'nın ağlamı karşı diyeceklerim mevcuttur. İsa'nın ağlamı söyle istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tahminler yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isabetlidir. Yalnız biz varlığımızı hiçbir karşılık beklemeden esasen Türk halkına atmanızmış bulunuyoruz. Çin'in bağımsızlığına armağan etmiş durumdaktadır. Bu sebeple ölümden çekinmiyoruz. Hiç hiçbir zaman, hiçbir çabamıza rağmen Türkiye'nin bastığını temin edemedik. Bugüne kadar da bu bölgem içinde kaldık. Kurtuluş Savaşı'nı da yeri yerine oturmak için biz evet. 50 sene evvel kutlu Savaşı vermiş bir ülkenin çocukları olarak Kurtuluş Savaşı'nın gerçek halini yapmaya her zaman ciddiyiz. Biz yine çok iyi biliriz ki, Türkiye Kurtuluş Savaşı'nca hapşın Samsun açıklamalarına, İstanbul Örgüt İdareti'nce ve mahkemelerince idam cezası verilmiştir. Evet. Ve yine bilmekteyiz ki, Osmanlı İmparatorluğu, bizlerce genel ancak birkaç tanesi, Kurtuluş Savaşı'na iştirak etmiştir. Ve yine bilmekteyiz ki, Kurtuluş Savaşı yapıldığı sırada, İstanbul'da bunlarla, bunlara yakalanarak hizmet şey edilmiştir. Türkiye'nin kurtuluş ve bağımsız savaşında ne şekilde bağımlı hale geldiğinde de belirtmek gerekir. Ayrıca İslam'a Türkiye halkının bir takım bizim gruplardan teşekkür ettiği ve bunu bizim yaptığımız, ortaya yaptığımız insanların nefis olmaktadır. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararında en zaten ünlüde şu vardır. bir yüzlü sınırları içinde iki kardeş koyun yaşar. Türk ve Kürt kavmi yaşamıştır. Birinci, Büyük Millet Meclisi'nin kararıdır Türkiye'de iki kardeş kavminin en mühim yaşadığını kabul etmek istemiş. Bunu kabul etmek öncelik değildir. Bu iki kardeş Türk, Birinci Kurtuluş savaşının müjderek başarmışlardır. Büyük Millet düşmanla omuz omuzda savaşmışlardır. Bunun için de neden Türkiye haklı diyoruz ve bunun kardeş olsun ikinci konusunda savaşa bakmış gereken başaracaklarmış. Öğrenci hareketlerine gelince İstihar Ahmet'e öğrenci hareketlerinin başlangıç tarihi 1968 olarak belirtilmektedir. Bu tarih yanlıştır. Türkiye'de öğrenci olayları 56 senedir eksik olmamıştır. Bu tamamen din, kıtlığı, hanedemelerimiz, aray bulundan denize attığı tarih en zibaren öğrenci hareketleri Türkiye'de de devam edilmiştir. 1908'de hazırlayan hareketler ileriye dönük hareketlerdir. Muhalli tarif eden gençler, ilerici inancı gençlerdir. İkinci Dünya Savaşı sırasında aşizmi hayır diyen gençler, ilerici gençlerdir. Ve yine insan, 1960 tarihinden özgürlük savaşı veren gençler, ilerici gençlerdir. Devam geçen ve bana affedilen bir cümleyi kabul etmiyorum. Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanma ortasıyla taşıdım ve halka ve orduya karşı kullanmadığım şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri tartışmış olduğum gibi bu ülkede anayasaya en fazla savunanlar bizleriz. Anayasayı iddia edebilirlerse ortadadır. Anayasanın uygulanmasını isteyen genel izleriz. Anayasayı uygulamaya yavuz kimseler de hala ortadadır. Yine o kişiler bizim kelimemizi istemekte bilmez. İmdamak kanunu bizim vermekte uzun zaman savaşına karşıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na karşı hep onlara karşıdır. Onlar 36 milyonluk ülkenin bütün yükünü 20 gencin üzerine yıkmaya alışmışlardır. Bizi bağımsızlığın işlevi teklifleri olmaktan mahrum eden hepiniz dahil sizler Ve sonuna İmam Zeyn buraya geldik. Türkiye'nin bağımsızlığından başka hiçbir şey istemedi ve hayatımızı bu yola koydu. Varlığımızı Türkiye altına armağan etti. Bunun hakkını iddia edenler vatan hainidir. Stratejik olarak düşüncelerimizi hiçbir zaman patlamayız. Hangi şartlarda olursak olalım bunu açıkça söyleriz. Düşüncelerimizi ne tarafa kadar götüreceğiz. Nasıl burada nanoların ve dipçiklerin gölgesi altında konuşuyorsa, düşüncelerimizi her zaman açıkça ifade eder. Hâliye belki bunu yapanları nasıl temize çıkarmışsa, biz de temize çıkaracağız. Buna da inanıyoruz. Profesör Bu, derinci bugünün Türkiye'sinde kendini hayatı boyunca Türkiye'nin bağımsızlığına ama özgürlüğünü ve anayasayı paravan yapanlar öncelere kapatıp geçinirken onun fikir ve şahsiyetini de küçük görmeye başladılar. Sadece Mustafa Kemal tarafını beyan ediyorlardı şeklinde bir cümle meşgudu. Bunu kesin olarak tercih ediyorum. Asla kabul etmiyorum. Diğer yurtseverler de gerçekten sahip çıkanlar varsa onlar da bizler. 35 milyon metre kare vatan toprakları işgal altındayken bizim milli bütün bozmakla tutanmamız gülünçtür. Mustafa Kemal sağ olsaydı bugün çalışırız. Hareketimiz tamamen ayatan bir hayattır. Ayatanlığının başlangıç hissetinden devletçilen Umut'un bunlar artık yerine hakkını kullandı sebeple anayasal bir davranışta bulundu. Yaptıklarımızın haklı olduğuna inanıyor. Halen de bu inancı taşıyorum. Türkiye'nin bağımsızlığından başka bir şey istemedim ve bu sebeple Amerikan menfezlerine ve işbirlikçilerine karşı mücadele edin. Bundan dolayı önümden korkmuyoruz. Onu ancak işbirlikçiler düşünsün ve ancak onlar kendi canının kınaşına düşsün ben 24 yaşındayken kendimi Türkiye'nin altına ahmet etmekten oldum.